Elbistan'a bağlı Doğan Mahallesi'nde bulunan ve yöre halkı için manevi bir öneme sahip olan Kıyan Tepesi'nde ziyaretçilerin geride bıraktığı çöpler vatandaşların tepkisine neden oldu. Rivayete göre yıllar önce bölgede yaşayan hayırsever bir ağanın yanında hizmetkar olan Kıyan, ağanın hacca gidişi sırasında evin işlerini üstlenmişti. Ağanın eşi bir gün içli köfte yaparken keşke Efendimiz de olsaydı da yeseydi demiş. Bunun üzerine Kıyan köfteyi bir tabakla götürmek üzere almış ve o sırada Mekke'de bulunan ağanın yanına ulaştırmıştı. Ağanın dönüşünde ise yaşanan olayın köy halkı tarafından öğrenilmesi üzerine Kıyan bir tepeye çıkmış ve gözden kaybolmuştu. Kaybolduğu yerden de bir pınar ortaya çıkmıştı. O günden bu yana bölge halkı burayı Kıyan Tepesi olarak adlandırıyor ve ziyaret ediyor. Ancak günümüzde Kıyan Tepesi ilgisizlik nedeniyle harap durumda. Ziyaret alanında bulunan efsanenin yazılı olduğu tabela silahlı atışlarla hedef alınarak tahrip edildi. Çevrede piknik yapan vatandaşların bıraktığı çöpler ve atılan alkol şişeleri ise alanın görüntüsünü bozuyor. Bölge halkı Kıyan Tepesi'nin tarihi ve kültürel değerinin korunabilmesi için düzenleme yapılması gerektiğini belirterek vatandaşlardan çöpleri gelişigüzel çevreye atmamalarını istedi. Vatandaşlar yetkililerden alanın bakım ve temizliğine yönelik adımlar atılmasını talep ediyor.